Herkese merhabalar. Dikkat dağınıklığı nedir? Dikkat dağınıklığını en aza nasıl indirgeyebiliriz? Bugün bunun hakkında konuşacağız. Çünkü yavaş yavaş herkes deneme çözmeye başladığında birçok noktada dikkat dağınıklığı sebebiyle belki de oluşan stresle beraber çok iyi bildiği konuları bile yapamadığını ya da nasıl hata yaptım dediği noktada gerçekten aklının bir noktada uçtuğunu fark ettiği, deneme sırasında belki bir paragrafı okurken bir anda dağılıp dikkatinin dağıldığını fark edip tekrar paragrafı baştan okumaya e, döndüğünü fark ettiğinde işte dikkat dağınıklığı ile ilgili sıkıntısını çözmesi gerektiğini anladığı noktanın bu olduğunu özellikle söylemek istiyorum. Çünkü bizler e, belki sadece ders çalışırken bile, sınav senesinde olmayanlar için de e, ders çalışırken bile konsantre süremizi olabildiğince uzun tutmaya çalışıyoruz. Şimdi gelecekte bir noktada e, sınav senesinde olmasak bile bir sıralama sınavına mutlaka gireceğiz. E şimdi böyle bakarsak e, sınav uygulayıcı kurumlar da aslında bizden bu kadar saat boyunca bu masanın başında e, iyi bir konsantreyle oturup iyi bir sıralama çıkarmayı bekliyor, değil mi? E, biz o zaman aslında ders çalışırken de e, sınav çözerken de e, konsantre süremizi olabildiğince verimli geçirmeye çalışarak, o süreyi özellikle uzatmaya gayret ederek, dikkat sürecini uzatmaya gayret ederek var olabilecek dağınıklıkları en aza indirmeye çalışacağız. Yani aslında belki de zihnin senin e, ders çalışırken yirmi beş dakikada e, artık tamam diyor. Ama bu süreci uzatmak bir noktada zorundasın. Hiçbir sınav uygulayıcı kurum şu an bize yirmi beş dakikalık bir sınav yapmıyor. Bizim normalde eğitim hayatımızda da yazılı sınavlarımız yirmi beş dakika değildi. E, o zaman aslında bizim karşılaşmamız gereken süreç e, konsantre süremizi olabildiğince uzatmaya gayret etmek olacak. Bu anlamda yavaş yavaş e, molalı çalışma noktasından blok çalışmalara doğru dönerek e, ders denemelerini yavaş yavaş bölüm denemelerine ya da tam bir denemeye çevirerek sürecin yavaş yavaş e, aslında olması gerekene e, geldiğini fark etmek zorundasın. Ya da kendini olması gerekene çevirmek zorundasın. İşte bu yüzden e, gerçek denemede ben buradan işte sıkıldım, dur işte hani dikkatim dağıldı, bıraktım, e, işte lavaboya gideyim, bir mutfağa uğrayayım, işte ne bileyim burada işte deneme sırasındayken ya da ders çalışırken şuradan bakayım, bunlarla ilgileneyim. Böyle bir şey yok. E, dikkat dağınıklığı demek senin aslında e, sadece zihninin bir anda dersten uçması değil, e, kısa bir noktada da gidip gelmesi demek. Zaten aslında bizim e, anlatmak istediğimiz bir sınav e, süresi boyunca hiçbir şekilde dikkatin dağılmadan full konsantre tamamlayabileceğin sınav ihtimali evet çok düşük. Zaten senin yapman gereken o dikkat dağınıklığını iyi bir şekilde yönetebilmek. Yani dağıldım, tekrar nasıl geri dönebilirim? Hızlı bir şekilde nasıl adapte olabilirim? Bunu fark edebilmek. Ee, Bir daha okumaya dönmek. E, gerektiğinde bir sınavda maksimum ne yapabiliriz arkadaşlar? Ellerini açıp kapatabilirsin. E, su şişeni alırsın, bir, bir yudum su alabilirsin. Yani dikkat dağınıklığı için bir, e, hani seni sınavdan uzaklaştıracak bir anlık bir şey olsun istediğini yapabileceğin çok bir şey yok. E, sınav kuralları çerçevesinde olduğun için de yani hani böyle bir şansının olmadığını her zaman biliyor durumdasın. Ama çalışırken de bunu benimsemelisin. Çünkü sen elbet bu noktada sınanacaksın. Dikkat dağınıklığı dediğimizde konsantre süreni uzatmak olduğu gibi aynı zamanda da kendini, e, sınav disiplinine de sokmak demek olduğunu da bilmek zorundasın. Yani, e, ben burada müzik dinlerken buradan soru çözüyorum değil. Çünkü sana sınav, e, müzik arkana vermeyecek. Sen gerçek sınava girdiğinde o arkadaki fondaki müziğe zihnin alıştığı için onu arayacak ve seni yine dikkatini alacak. İstediğim şey bu değil. Ya da pür sessizlikte, e, çalışmaya alıştın. Çıt çıksa dikkatini dağılıyor. Dışarıdan işte korna sesi geliyor, dikkatini dağılıyor. E, gerçek sınavda tependeki lambanın, e, işte göz kırpmayacağını, oradaki işte, m, floresandan sesi gelmeyeceğini bilemezsin. E, tamam bizim şu an gözetmenlerimiz topuklu giyemiyor ama yine de şuradan geçişinde bile o hissiyatın bile seni rahatsız etmesi aslında bizim istemediğimiz bir şey. Bu da bir dikkat dağınıklığı. İşte bunu, e, evrimleştirebilmek, eğer çok pür sessizlikle çalışıyorsak bazen bazı denemelerimizde çözerken diğer bir odada belki birazcık ses olmasını sağlamak, e, bir televizyon açmak, hani müzik açmak da demiyorum. E, yani aslında kendini de sınamak. Sıralama sınavları zaten aslında bizim, e, genel anlamda doğrusunu biliyor muyuz değil. E, iyi bir şekilde yorumlayabiliyor muyuz? E, sınavın çeldirici noktalarını, e, biz fark edebiliyor muyuz? Bunları düşebiliyor muyuz? Bunu anlatıyor. E, biz şu an hani bu sorunun doğrusu hakkında böyle alakasız şıkların arasında böyle doğrusu gözümüze batıyor değil. E, zaten bize aslında uygulay-, sınav uygulayıcı kurum birbirine yakın şıkları veriyor. Yani hani bu noktada senin celdirici ihtimalin kuvvetli olduğu için de yüksek bir dikkatle, yüksek bir konsantreyle her zaman eğilmen gerektiğini biliyorsun. Onun için sınavın en baş sorularında biraz daha hızlı dağıldığını fark edebilirsin. E, tabii ki o heyecanın, o stresin vermiş olduğu, e, bir odaklanmanın, e, kaybolduğu anlar yaşayabilirsin. Ya da bir anlık bir saate baktın, az süren kaldığını fark ettin, elin ayağına karıştı. Bu noktalarda bunu yaşamak çok normal. E, stresin belirli düzeylerde kaldığında sağlıklı olduğunu söylüyoruz. Ama, e, dikkat dağınıklığı yaratabilecek, e, Endişeyi yaşatmasına e, müsaade etmemek gerekiyor. Asıl anlatmak istediğim bu. E, sınav disiplinine alışmak, e, bu noktada çalışmalarımızda da konsantre süremizi uzun, e, en uzun hale getirebilecek noktada olmak ve kabullenmek bu süreçte, e, evet dağılabileceğini kabullenmek ve sonrasında geri dönebilmek. E, bu noktada evet tekrar okuma şansında üst üste tekrar okumak, tekrar okumak, tekrar okumak, bir soruyu üç kere okumak değil. E, olabildiğince kendini o ana fokuslamak demek, e, şu süreçte çok daha doğru, e, işte dikkat dağınıklığını nitelendirmek demek diyebiliriz arkadaşlar. E, biz çalışmalarımız sırasında dağılmayacağız ki, denememizde de dağılmayacağız ki gerçek sınavımızda daha konsantre, e, olabileceğiz. Tabii ki, e, stresli olduğumuz noktalarda bu ihtimalin daha kuvvetli olduğunu biliyoruz. Biz zaten denemelerle, e, sınav provalarıyla, e, bu sürecin daha normalleşmesine, e, gayret gösteriyoruz. Ama birçoğumuz belki de, e, öğrenim hayatımız boyunca değildirlerde, yapılmamışlarda bir şekilde bir hataya düştü. En yapılmayacak şeyleri de yaptı. En basit soruda da takıldığı oldu. Ama önemli olan, e, en minimumda tutabilmek bunu, e, ve bu noktada yapacağın, e, yanlışları da telafi edebilecek aşamada olmak. Bunun için, e, sürece de dikkat etmek, e, dış çevresel koşulları da, e, bağımsızlaştırabilmek. Hani, e, çok sevdiğim bir şarkının orada çaldığını duyarsın da, e, ona odaklanırsın ve dışarıdaki diğer sesler önemsizleşir ya. Sınav da bizim için bu noktada olmalı. E, pür dikkatle tamamen geçen bir, e, sınav ihtimali evet biraz zorsa geri dönmeyi de bilmek, bu süreci iyi bir şekilde kabullenmek çok daha doğru diyebilirim. Umarım her biriniz, e, güzel, dikkat, e, süreniz uzun ve iyi bir, e, sınav geçirmek için de full konsantre, e, süreçte durabilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.